Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle bir makarna yapak dedik. Çocuklar da dedi, birazını yoğurtlayacaktım, birazını salçalı yapacaktım ama biraz dediler hepsini salçalı yap öyle yiyek anne dediler. Buharlaştı biraz kameram, ondan böyle oldu. Şurada şöyle göstereyim hemen. Soğanımı, sarımsağımı güzel şey yaptım. Soğanı ufak ufak doğradım. Sarımsağı da rendeledim. Onu hazırladım. Şurada tavam var. Onu da şey yaptım, ne onun adı? Çıkarttım. Isınması için ısıtacağım onu da. Şurada turşum var arkadaşlar. Şurada da Rümeysa salatayı yaptı. Salatamız da hazır arkadaşlar. Hemen geçelim şöyle biraz uzak tutalım ki ne buharlaşmasın gene. Makarnamız pişti arkadaşlar. Bu pişerken güzel sosunu da yapalım. Güzel şöyle bir yiyelim. Acıktık. Bugün biraz ben uğraştım. Bizim dışarıdaki dinamo bozulmuş. Şeyin dinamosu. Ne onun adı? Trumpanın dinamosu. O bozulmuş. Onun için eşim şimdi onunla uğraşıyor hala daha. Ben de tuttum artık o şey diye bozuldu diye şey yaptım. Ne onun adı? Normal çeşme suyuyla şey yaptım, yıkadım dışarıyı. <clears throat> Rümeysa.
Efendim.
Gel sen şey yap da şunu şey yapayım ben.
Geliyorum.
Şöyle bu kaşığı da o günü buzlukta kıyma donmuştu. Bıçak sokmak istemedim zararlı diye. Bundan şey yapayım dedim, kaldırayım dedim. O da bir tarafı şöyle kırıldı. Bir tarafı kaldı. Gene de kullanıyorum, iyi oluyor. Sizlerde neler var neler yok. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Ben izlemeler düşük. Hani bildiğiniz gibi kanal artık yerlerde çöktü iyice zaten. Ya da yazın böyle oluyor. Hani kışın da düzelir mi bilmiyorum. Ama hiç umudum yok, artık yoruldum zaten. Şu kızı hayırlısıyla okutsaydım da şey yapsaydı, vallahi inan ki ne yoruldum. Bir de yediğine karışıyorlar, içtiğine karışıyorlar her şey. En azından öbür türlü olsa ben sadece iğne oyası yaparken de bundan kafam rahattı. Videolarımı işte günlük 3 tane falan video çekiyordum, hazırlıyordum, kenara koyuyordum. Ertesi günü 3 tane daha çekiyordum. Akşamdan modellerimi hazırlıyordum. Ertesi gündüz de iğnesini çekiyordum, montajlıyordum, yüklüyordum. Her gün birini açıyordum mesela. İyi oluyordu.
Bunda artık yoruldum. Şöyle iyice kavrulsun. Soğan sarımsak olduğu zaman daha bir güzel oluyor. Çünkü sarımsak ayrı bir aroma veriyor. Şu tavamı da bir tavaya boşaltayım, onu da ısıtayım. Rümeysa geleceksin inşallah. Bahçeyi yıkadım. Biraz çamaşırlar vardı. Onları yıkadık. Sofralar vardı. Onları attık makineye. Onlar da yıkandı. Şimdi serilecek. Çarşaflar vardı. Onları yıkadık. Şimdi azıcık şey atayım. Karabiber. Çok az şöyle. Karabiberin de rengi değişmiş herhalde sıcakta. Biraz biber salçası. Şu karabiberin kokusuna da bayılıyorum ya. Kimyon değil de karabiberi çok seviyorum. Biz çocukken o zaman yokluk vardı. Babam da ölünce tam ortada kaldık biz. Annem, ablam gelmişti. Yemek yaptık. Annem o zaman işte tavuk kesmişti. Pilav pişirmişti. Tavuğu haşladılar. Pilavın üstüne döktüler. Üstüne de karabiber eklemişlerdi. O çok hoşumuza gitmişti. Tabii tavuk her zaman kesilmiyor. Zaten anca yani bir iki tane anca kesebilirsin. Hani çok olacak o zaman keseceğim. Karabiber ekliyorduk et kokusu gelsin diye. Et tadı gelsin diye. Kız! Kız gelsene. Kız gel şimdi karıştır, ben makarnayı süzeceğim.
Ama yaşayacağını sanmıyorum.
Şunu karıştır, ez salçayı iyice de. Şu makarnayı süzeyim.
Ben olmasam ne yapacaktın acaba anne?
Burayı nasıl ederdik sen olmasan acaba? Çok merak ediyorum ben de.
Ben bu şeyin
Hı.
evin şeyiyim.
Neysin?
Olmazsa olmazlıyım. Değil mi?
Hı.
Ha, geçiştirici gibi söyleme. İnandırıcı bir şekilde söyle.
Aynen öyle.
Çok inandırıcı oldu gerçekten.
Oy. Şey diyor ki ne, Nergis diyor ki ne, her gün namazda dua ettim diyor, yakın yer çıksın diyor.
Allah'ın sevdiği kuluymuş. Duaları kabul oldu.
Hmm. Haftada bir kere gelip gidecekmiş veyahut da 15 günde bir. Yurda da işte bugün yazılmış. Olursa olur, olmazsa da artık gidiş geliş yapsa benim gücüm yetmez dedi. Nasıl gücüm yetsin dedi. Anam dünya kadar yol parası tutuyor gidiş gelişte.
Hatırlıyorum ben buradayken makarna yaptıydık. Suyunu şey yapacaktım, kadın pırr düşmüştü.
Ben de bunu böyle bilmiyordum. Bir keresinde makarna yapmıştım. Çok kuru olmuştu. Bir izleyicimiz yazmıştı. Demişti ki ne, makarnanın suyundan ayırıp da bir bardak sosunun içine katarsan çok güzel oluyor demişti. Benim de oradan aklımda kaldı.
Ben de bir tane videoda gördüydüm.
Düdük makarnanın bende çok kötü anısı var. Her düdük makarnayı yaptığımda o anı aklıma geliyor.
<laughs> Neymiş o anı?
Geçen sen anlattın ya. Onun altını kız kızım. Anlatmadın mı? Unuttun. Ha, ver Rümeysa.
Unuttum vallahi.
Şimdiki gençler hiçbir şey aklında kalmıyor arkadaşlar.
B12 eksikliğim var ha. Balık hafızalıyım ben.
Ya kızım elinden alan mı var? Ne canın istese alıyorum. Çizi dedim bak çizi aldım. Çizde de şey yok maalesef, vitamin yok. Onu kaldır. Hı. Ver onu bana. Şuraya getir koyar onu. Salataya karıştır hadi. Arkadaşlar sosumuzu yaptık ve makarnamızın üstüne döktük. 3-4 tane videom hazırdaydı. Ona ben test yaptığımda, somak yaptığımda, somak toplamaya gittiğimizde o zaman videolarım hazırdaydı. Kah elektrik kesildi, video çekemedim. Kah hele bilmem ne yaptı, öyle yapamadım derken öyle öyle videolarım bitti. Aynı gün çekip atmaktansa dedim bari makarnayı da göstereyim dedim. Zaten izlenmiyor, zaten izlenmiyor. Dün o kadar emek verdim, börek yaptım. Bu kadar halım kalmadı. Hem börek yaptım, hem poğaça yaptım. Çocuklar işe giderken götürsünler diye yoruldum. Biri yazmış, nereden buluyorsun bu tarifleri, çok kötü demiş. Valla gayet de güzeldi. Böreğim de mis gibi olmuştu. Dışı çıtır, içi yumuşacık, ağızda dağılıyordu. Ağza aldığın anda dağılıyordu. Öyle değil midir Rümeysa?
Hı hı.
Hele poğaça zaten ha gene bitti. Bu poğaça şipşak poğaça arkadaşlar. O kadar lezzetli, o kadar güzel ki.
Onlar ne anlayacak ya?
Hı?
Onlar ne anlasın?
He, nereden buluyorsun bu şeyi? Vallahi ben onu milyon milyon izlenen tariflere bakıyorum. Demek ki onlar kötü yapıyor. Gidip onlara da yazsana hadi çok kötü diye. Belki benim görüntüm telefonumdan kaynaklı olabilir yani. Yoksa börek neye çok güzel olmuştu. Çıtır çıtır olmuştu böyle. Mis gibi oldu vallahi. Gece bir keresinde bir makarna yapmıştım arkadaşlar. Gece çok acıktım. Örgüleri çektim. Böyle midem ezildi. Bunlara dedim ki ne canınız ne istiyor yapayım diyorum. Bunlar diyor ki ne yok acıkmadık. Ulan canınız ne istiyorsa söyleyin yapayım diyorum. Kısır yapayım mı? Yok gece saat 1 ha. Ondan sonra o diyor ki ne yok, o diyor ki ne yok. Sonra dedim ki ne valla ben acıktım. Mut geldim mutfağa, baktım dolaba yarım paket şey var. Ne onun adı? Uzun makarna var.
1,5 yapıyor ya biz yaptığımızda. Yarım paket uzun makarna vardı. Vallahi kalktım onu ocağa koydum. Geri video çekmeye gittim. O pişene kadar bir video daha çektim. Örgü videosu o zaman. Depremden önceydi değil mi Rümeysa?
Evet.
Evet, depremden önceydi. Geceler de uzun ya, kışın ortası. Ondan sonra vallahi var ya, of, makarna mı makarna olmuştu ya. Ben öyle hayatımda lezzetli makarna yemediydim. Rümeysa bile çok beğenmişti. Rümeysa, ben, eşim de küçük çatalı aldı. Öbürleri zaten yatmıştı. Yemediler. Karnımız tok dediler onlar. Öküz çatalı aldı. O bıraktı Rümeysa'na, biz oturduk yedik güzel. Yanına da ne güzel ayran domates dildiydik valla. Turşuyla murşuyla mis gibi olmuştu. Yedim yattım. Afiyet olsun bana. Yemeğimi ısıtayım, sofrada görüşelim canlarım. Hazırlıklarım. Kız! Oynar Mustafa kumandayla. Şimdi onun sesini açarsan. Arkadaşlar arkadaki iplere bakarsanız onlar benim hazırlıklarım. Şöyle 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 yaptım. Bunları video çekeceğim. Hazırladım. Kimisinde iki şiş var, kimisinde tığ var, kimisi şu yukarıdakiler model çıkarttım, hazırladım onları da. İşte uğraşıyor.
Tamam.
3-5 kuruş için.
O koltuk sadece annemin şeyi için.
He, o koltuk bana <laughs> ait.
Bu koltuk da bana ait.
Bak bu koltuk bana ait. Yani burada ben oturuyorum. Ben hiç oraya geçip de oturduğumu bilmem. Hep burada otururum. Ya şu uçta otururum ya şu uçta. Eşim şurada. Hep onun yeri ora. Şu uca hiç kimse oturmuyor. Onların bu koltuğun yerini değiştirecek. Bu koltukta da Rümeysa ile Mustafa. Bazen diyorlar ki ne yaptılar? Kalk, benim yerim ora. Ora benim yerim.
Kavga dövüş.
Hı?
Kavga dövüş.
He, o onu çekiştiriyor, o onu çekiştiriyor benim yerim diye. Abdullah daha gelmedi. O biraz geç geliyor. Aslında çocuklar evdeyken kahvaltı hazırlarken video çekmek istedim. Ama gerçekten hava çok sıcaktı, bunaltıcı. Ben bir de eşarbı da böyle bağlayınca daha bir bunaltıcı oluyor. Çok şey oluyor. Bizim evde zaten aşırı bir sıcak. Yani normal evler, karşı bina falan çok serin. Şuralar bile serin. Bizim ev çok sıcak. Niye? Hem enginde hem üstü sacı olduğu için kuzey cephesi.
Yok mu?
Ondan şey. Ne oldu, Kadir'den cevap geldi mi?
Ne oldu, öldü mü ne yaptı?
Hı?
Hı?
Öldü mü ne yaptı?
Tövbe estağfurullah.
Ne diyor?
Öldü mü ne yaptı diyor çocuğa.
Tövbe yarabbim.
Adam
Adamım da yaz bakayım. Hemen cevap verir.
En son ben aradım. Aynen sen aradın. Ben dönüş yaptım, açmadın.
Şu salata Abdullah'a ayırak. Ayranlarımızı da doldurak, soğuk soğuk içecek. Çok sıcak, çok. İnşallah haberlerde öyle diyor. 1 Eylül'den sonra ıcık serinleyecekmiş. Keşke öyle bir şey olsa. Valla ben var ya kışı daha çok seviyorum. Ha kışın deprem oldu tamam korktuk falan da ben kışı daha çok seviyorum. Niye derseniz çünkü kış daha rahat. Yorganı tepene çekiyorsun, yatıyorsun, yemek yiyebiliyorsun, çorba içiyorsun, su içiyorsun, mesela çay içebiliyorsun. Şimdi çay içiyorsun, terliyorsun, yemek yiyorsun, terliyorsun. Üstüne bir ceket de giysen mesela şey yapıyorsun. Şunu da Yusuf abi var boyacı. Bugün eşim onların işini yapmaya gittiydi. Annesi göndermiş iki tane tandır ekmeği.
Kardeşim yazayım şöyle.
Şöyle. Ekmekleri de böyle göndermiş arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük akşam yemeğimiz bu kadar. Makarna yaptık, salata yaptık. Allah olmayanlara versin. Allah'ım herkese fazlasıyla versin inşallah. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.